Hakkı bir şey söyleyeceğim. Ben bu Rengar'ı döverim. Tamam mı? Ama sen de bana bir tane şampiyon seçersin. Onunla ilgili fragmanı hazırlarsın. Anlaştık mı?
Full paket. Sıkıntı yok.
Anlaştık.
Vandal'ın topçuları kazanır yok kaçarı. Sana biraz fazla ağlak olduğunu söyleyen oldu mu?
Git git git. Double penta! Double penta! Ulan bu ne lan? Bilal, biz bak bir şey söyleyeyim mi? Yok abi, ben yeni duo arıyorum ya. Kardeşim sana ne oluyor ya? Ben Tristana Jungle oynuyorum. Niye Yuumi mid'de oynuyorsun?
Miau.
Beni kedi kılığına soktun.
Ben yeni duo arıyorum bu arada. Hemen söyleyeyim. showhaber@gmail.com'a <laughs> mail atın arkadaşlar. Adamlar da bir şaşırsın, desin ki ne oluyor? <laughs> Abi ne yapacağız böyle? <laughs>
Miau.
Hakkı ben çıkıyorum hesaptan, sen gir oyna. <laughs> Main'im var ya karşıda, Rengar var. Becerirsin sen bir şeyler. Nasıl eğleniyorlar ya? Dur ben bir giriş yapayım.
Ama çok çok tatlı değil miyim bak?
Ekmek kafalı. Selam Yakışıklı Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja.
<chuckles> Nasıl zevk alıyor ama?
Hakkı bir şey söyleyeceğim. Ben bu Rengar'ı döverim. Tamam mı? Ama sen de bana böyle bir tane şampiyon seçersin.
Tamam.
Onunla ilgili fragmanı hazırlarsın. Anlaştık mı?
Ne istersen yaparım.
Bak.
Fragman boş ver.
Bir <laughs> ne istersen yaparım diyor. Bir şampiyon seçerim, onunla ilgili fragmanı isterim.
<laughs>
Full paket. Sıkıntı yok.
Anlaştık. Anlaştık. Arkadaşlar bu oyunda Blue'umuza gitmiyoruz. Blue'umuz yokmuş gibi davranacağız. Blue yok. No blue. Çünkü Rengar Blue'umuza gidecek, atlayacak. Rengar'ı bir yerde görürsek o zaman Blue'umuza gidebiliriz. Onun haricinde gitmiyoruz abi. Ve ben halledeceğim. Elayja bir yolunu bulur diyorum. Umarım bulur. Early'de denk gelmediğimiz sürece iyiyiz. Denk geldiğimiz zaman çok hızlı bir şekilde sıçraya basmamız gerekiyor. Yoksa başımız gerçek anlamda büyük belada. Canımı doldurayım, belki Caitlyn'i kestirebilirim. Ne dedin? Evet, Caitlyn'i kestirebilirim. Hasaki'ye böyle bir geliyor komutu attık abi. Bariyeri var, sıçrası var. Bastım, hadi vur bana. Bastım, vur bana. Vur. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Tamam, güzel. 1-0 başladık arkadaşlar. Bu maç bir değişiklik mi yapalım acaba ya? Niye gülüyor bu Caitlyn?
Bunun Flash'ı Ignite'ı yok abi.
Tamam. Benim orman yalan olmuştur diye düşünüyorum. Aha, Flash Ignite yok dedim ve adamın can değeri o mu?
Hiçbir şey yok. Evet, hiçbir şey yok.
Geliyorum Bilal. Geliyorum Bilal. Geliyorum. En kötü flash'la kovalarız. Abi ölmeden 2-3 kill. Çok bir şey istemiyorum ya. Bak ölmeden 2-3 kill.
Çok iyi, güzel.
Tamam tamam tamam. Benim için gayet iyi. Benim için gayet iyi. Sen devam et Tristana'ya. Ah! Gerildim. Ama bir şey diyeceğim. Öyle de öldürmezsin ya Bilal. Yani o kadar rahat öldürdü ki.
Hı hı.
Üzücü bir ölümdü yani benim için. Okey.
Ya, anlayabiliyorum abi.
Okey. Oğlum ben bota gidiyorum. Baya baya gank atmaya gidiyorum ya. Oğlum ben baya baya gank attım bota. Bilal.
Güzel. Fizz'in yine bir canı var abi ya.
Oha oğlum bu ne? Aim lock mu var lan bu Tristana'da? Oğlum tabii ki de bir canı kalır kardeşim. Güzel kardeşim. Normal değil mi adamın bir canının kalması?
Ignite'ım olsaydı kesmiştim.
Yuumi <laughs> Ignite diyor bir de ya. Yuumi oynuyor Ignite diyor ya.
<chuckles>
Kill lazım, çok kill lazım.
Sıkıntı yok.
Ayakkabının erkenden gelmesi lazım ki Rengar'dan kurtulabileyim. 9.45 diyor şu anda ayakkabıma. Haseki yoldayım kardeşim. 11 saniye var zıplama skillime.
Ignite yok bunun. <chuckles> Mid'de Yuumi oynamak bayağı eğlenceliymiş Raşit abi.
Kanka sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Mid'de Yuumi oynamak eğlenceli diyor bir de.
Evet.
Caitlyn ne yapıyor? Koridoru sonuna kadar pushluyor pushluyor ölüyor. Amacı ne? Tristana istediğin kadar gel. Bilal sorsana çocuğa bir bildiği mi varmış? <laughs> Bir bildiğim mi var abi yazsana.
<chuckles> Varmış. Bir bildiği var büyük ihtimalle onun abi.
Bu nasıl bir özgüven ya? İstediğin kadar gel falan yazıyor. Şey diye mi düşünüyor? Rengar beni kesecek falan. Arkadaşlar Rengar beni kesebilir. Ama ölmeden önce Pantheon repliği var ya. Mızrağım kanlı elimden kayana kadar diyor. Top atarım elimden düşene kadar. Rakibin kafasında patlayana kadar savaşırım. Tristana'ya bu kadar uydu. Bilal 6 level olacağım. Geleceğim. O 11 saniye var atlama skillime.
Hı hı.
Zaten gelsem de bir şey yapamam. Dikkatli ol. Adam 7 level olmuş. Oradan sana bir skill atarsa başım belaya girmesin.
Atsın. Exhaust'um var. Baitleyeceğim.
Baitle sana atlayacağım. Atladım oğlum. Hırsız. Ah ben sana bir dakika, ikimiz de cüceyiz ya. Ben tam tersi oldu zannetmiştim.
Hı hı.
Şimdi Bilal seninle farklı bir taktik yapacağız. İn içimden.
Hı.
Rengar'ı ayağımıza çağıracağız. Kuleye vur abi.
Tamam.
Rengar 6 level geliyor.
Tamam.
Hazırsın değil mi? Dövüşeceğiz.
Evet, hazırım.
Vur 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 kuleye vur.
Evet.
Ben şuradan bir iki tane farma da vurayım kardeşim.
Vuruyorum.
Sen kuleye vururken.
Vur.
Kurçuk murçuk çarçur çıktı. Devam et sen. Farmların hiçbiri bana kalmıyor vurmama rağmen. Atla bana, atla bana, atla bana. Atla bana.
Atladım, sendeyim. Kuleyi ben tankladım da aa.
Kaçıyoruz. Neden?
Birader.
Evet bir dakika dur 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 dur.
Q attım sen ölme diye ben tankladım.
Hakkı dinliyor mu oğlum?
Yok bir şey. Moralim bozuk.
<clears throat> Gülüşe bak ya. Burası bu arada biraz misplay oldu.
Bana bu bana.
Burası biraz misplay oldu. Nazar gameplay oldu burası. O zaman bu sefer Navori alalım. Bu sefer Navori alalım. Ben tapa gidiyorum Bilal. Abi Yasuo'ya acı çektiriyor bu çocuk.
Tamam abi.
Yasuo oynasan keserdin lan, ne yapabilirdi sana? Ay, istediğin kadar gel diyordu ya Caitlyn. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? İstediğin kadar gel diyordun kanka. Bilal sen mid laner'sın ya. Git ward at alev ejderine. Kardeşim. Hadi nasıl mid sen yaparsın.
Tamam abi. Hemen atıyorum abi.
Yarın büyük kaçık ya.
Hakkı bu çocuğa ne demek istersin?
Böyle Rengar mı olur?
Gel aşkım gel diyor bana.
Ya. Psikolojik kışkırtma.
Gidip gidip keseyim onu.
Kışkırtma mı?
Yani hakkı budur. Hakkı odur onun. Onun hakkı odur.
Bilal. Alev ejderi nasıl alacağız abi? Senin adam tek atıyor. Rengar var orada.
Halledeceğiz. Sen bana güven. Ben senin içine girdikten sonra sana hiçbir şey olmaz Raşit abi. İmdat!
Yoldayım, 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 yoldayım. Adamlar alev ejderini aldılar.
Miyav! Al bakalım. Al bakalım. Sana hiçbir şey olmaz, korkma. Korkma, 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 korkma. Sana hiçbir şey olmaz.
Yakalarsan vurursun kral.
Ye onu da.
Hoppa!
İşte bu.
Hakkın oldu lan senin Rengar'ın nefisine kardeşim.
İşte bu.
Selamun aleyküm.
He, ne oldu?
Hırsızlık zamanı Hakkı, hadi bakayım oğlum.
Ya. Ben demiştim miyav diye.
Bir şey söyleyeceğim abi. Yemin ederim şu an bir var ya o Rengar oynayanın ensesine vurup kalk lan bilgisayardan ben geçeceğim diyesim var, anladın mı?
<laughs>
Sıra bende diyesim var yani.
Ne oldu kardeşim? Adamlar bizim boyumuz kısa diye bizi küçümsüyorlar kardeşim.
Of ya.
Küçümsemeyeceksin bizi.
Göt var ya, götü yere yakın ondan korkacaksın.
Tapa çıkalım mı?
Tapa mı? Aa!
Ha, Rengar geldi, Rengar geldi.
Çaktırma çaktırma.
Atla, atla, direkt kafasına atla.
Kafasına atlayacağım. Bekle bekle bekle. 2 saniye var bekle. 5 saniye var bekle. Bekle.
Kaç oğlum kaç, geliyorlar.
Atla.
Ne yapıyorsun Rengar?
Ne yapabilir bu adam? Ne yapabilir?
Ya manyak mısın? Abi.
<laughs> Randall'ın topçuları. Dat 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 dat.
Ve yanında kedisi.
Ayrıl baba, ayrıl baba.
Ne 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 ne.
Mevzudan ayrıl baba. Seri bir şekilde mevzudan ayrıl baba. Pus baba burada.
Exhaust'um var.
Pus, çaktırma, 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 çaktırma sen.
Exhaust'um var.
Ben atlayacağım bu arada. Hocam selamun aleyküm, selamun aleyküm. Gel buraya, bir daha atlayacağım. Bir daha atlayacağım.
Sonra ne olacak Fizz?
Sana da atlayacağım, her yere atlayacağım lan. Bütün maç atlıyorum lan ben bu. <laughs>
<chuckles>
Hakkı bir şey diyeceğim.
Canlarını okuyoruz.
Sen bu ikilinin 150 tane videosunu izledin. Bir Rengar'a bir Fizz'e yatacağız mı zannettin kardeşim? Selamun aleyküm.
Of ya.
Bu arada bayağıdır biz Yumi'li video çekmiyorduk lan Bilal. İyi oluyormuş ha Yumi.
Bayağı iyi oluyor.
Atlıyorum bu arada adamın kafasına, 3000 paramız var. Bak şimdi. Selamun aleyküm.
Böyle bir oynayış mı var abi?
O çenem ağrıdı.
Evet Hakkı. Arkadaşlar yorumlarda seçin. Hangi video, hangi şampiyona montaj yapsın. Komik olur, eğlenceli olur fark etmez. Kanaldaki güzel anları birleştirsin abi. Hangisi olur siz seçin yani. Onu da paylaşırız bir ara.
Aha, burada biri var, burada biri var.
Ya istediği olsun ya, istediği olsun.
Biri girdi buraya.
Skill'lerimi bekletiyorum Bilal. Skill'lerim gelene kadar bir şey yaparlarsa yaparlar.
Tamam.
Burası rahat. <chuckles>
<laughs> Nasıl rahatlık kardeşim, daha reset almadık biz. Ben reset aldığımda ne olacak biliyor musun?
Seni keserler, item alırlar ama öyle bir sıkıntı var.
Evet.
Beleş mid var mı? Beleş mid var mı? 1.5 wave.
Alırız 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 alırız. Adam geri gelecek. Bakalım şu Yasuo oyun kazanacak mı? Ama R yapmaya başladı bu arada Bilal, bu çocuk, farkında mısın sen? R yapmaya başladı. Bilal hız yok mu ya? Çok yavaş koşuyoruz. Ben bu oyun kaç kere zıpladım acaba şu dakikaya kadar? <laughs> Çok aşırı mobil bir şampiyon gibi hissettirmeye başladı Tristana. Kill aldıkça zıplıyorsun ya.
Evet.
Oğlum balık. Bak senin götün yere yakın, tehlikelisin ama biz de öyleyiz kardeşim.
Biz daha tehlikeliyiz. Biz 2 kişiyiz. <chuckles> Uzak dur. Aha!
Hı hı.
Tonga'ya düştün.
Yok mu lan ultin? Bir şeyin yokmuş.
Vallahi ultim yoktu.
Abi harbiden dolandırıldık ya. Okey, okey.
Caitlyn'le Yasuo'nun yazışma.
Abi inanılmaz ya. Yasuo cevap vermiyor ona. Ha, sana da ha, iyi veriyormuş. Sana da verir, üzülme diyor.
Hakikaten şu müziği arada eklemeni istiyorum kardeşim.
Sen bu çocuk ne yapıyor Hakkı? İzle şimdi bak. Bak şimdi izle Hakkı.
Yolla.
Selamın aleyküm.
Bir taksi yolla.
Selamın aleyküm. <laughs>
<chuckles>
Ne oldu kral? Çağırdı bizi. Çağırsın sizi diyordu. Çağırdı bizi adam.
Oynuyordunuz, artistlik yapıyordunuz. Ne oldu kardeşim?
Aa bir dakika, dön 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 dön. Hasaki'yi kurtarmamız lazım. İyi izle bak, iyi izle. Hayatında görmediğim bir hareket göstereceğim bak, iyi izle.
Kurtarma operasyonu. Göster.
Tak. Görüşürüz. <laughs> Ultiyi gördün mü benim?
Sonra?
Ultiyi gördün mü benim?
Evet gördüm abi.
Selamun aleyküm ultisiydi. Şimdi seninle şöyle bir taktik yapacağız. Rengar'ın blue'su çıkıyor. Biz Rengar'ın counter'ıyız ormanda. İkimiz birlikteyken ama ben tek başımayken değil.
<chuckles> Tamam abi.
Rengar'ı counter'layacağız seninle. Ben bunu auto atakla alacağım. Skill'leri Rengar'a bekletiyorum. Rengar kışkırtma.
Bunu ben alayım mı?
Al.
Aldım.
Kime kaldı?
Sana kaldı.
Dur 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 dur. Sen ne yapıyorsun? Selam.
Yolla bir taksi yolla. <laughs>
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Kill potansiyeli inanılmaz yüksek değil mi bu arada Tristana'nın?
Evet, üstüne atlayabiliyorsun herkesin rahat rahat.
Oyunun en güçlü jungle'ı diye başlık atacağım ben bu videoya.
Kuleyi de al.
Adamın yanında kule söküyoruz. Bak bak izliyor musun?
Gözünün içine bak. Aha.
Aa, o ulti multi hiçbir şey yok.
Rahat ol.
Bir saniye vardı biliyor musun? Atak speed'im az ya Bilal. Atak. Ama ebedi geldi. Bir dahakine öyle bir uzun soluklu fight'e girersek çok can yakarız. Bilal önce ejderi kontrol edeceğiz kardeşim. Mafya hesabı. Ejder temiz.
Tamam.
Hatta alalım ya şu ejderi. Bizim atak zaten canavar gibi değil mi abi?
Aynen öyle, bu güzel ejder.
Baksana abi skill'lere nasıl geliyor. Bir tane de bana şey lazım ya aslında biliyor musun? Atak speed eşyası lazım incesinden.
Evet. Ben veriyorum sana az bir şey.
Kimi tekleyeyim?
Herhangi birine.
Bilal ben onu teklemeden gitmem bu arada buradan, biliyorsun değil mi? Dur lan.
Evet.
Tut tut adamı tut, sana attım. Aa çalmıyor kili. Oğlum alsana kili kanka, sana atıyorum adamı. <laughs> Voleybol oynuyoruz.
Güzel ya böyle oynamak. Çok keyifli. Ben vallahi şu an arkama yaslandım, izliyorum seni.
O Tris'e gidelim bir double buff'ımızı, emanet ettiğimiz double buff'ımızı bir geri alalım diyorum. Ne diyorsun?
Alalım abi.
Bilal slow'u atarsan her türlü öldürürüz. Bilal o adam ölse kaçacağım. Double buff al. Oğlum ne yapıyorsun? Double 2 vs 1 atıyorsun lan Bilal.
Hayır. Nasıl ölmez o ama? 15 canı kaldı.
Yalnız farkında mısınız? Mevzuyu çözmüşler. Lavuk
Mevzuyu çözdüler, adamlar bekliyorlar. Evet evet evet.
Evet.
Yalnız karakter çok sıkıntılı.
Karakter büyük sıkıntılı. Biz bu maç penta atabiliriz bu arada Hakkı, öyle söyleyeyim ben sana. Sen kafanda şimdiden yapacağın editi tasarla. Adamlar da Atakan'a doğru ilerliyorlar. Bilal hazır mısın? Artık çimlerde hızlanabiliyoruz.
Hazırım abi. Ama ultime 16 saniye var. Aha.
Nasıl kaçacaksın? Nasıl kaçacaksın kanka?
Aynen kaçacaksın kardeşim. Ben inanıyorum sana.
Allah hız ver hız ver hız ver. Lethal tempo stay kaybolmasın, çabuk hız ver.
Verdim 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 verdim.
Nidalee. Bizi kim durduracak şimdi? Gazı aldık kardeşim biz.
Hiç kimse.
Selamun aleyküm. Kim durduracak bizi? Bilal bizim level'ımız yok oğlum. 13 level'ız biz. Adamları sabahtan akşama kadar kesiyoruz, level atlayamıyoruz. Hadi bu ölmeden, minyon ölmeden çabuk.
Evet.
Şurada canımızı dolduralım. Rengar nerede Bilal? Ne oluyor lan?
Aha burada.
Ben de kafasını atlarsam beyni yanar mı? Hop.
Adam korkudan eli ayağı titredi.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor birader?
<laughs>
Herkes ölüyor. Yaklaşan ölüyor. Taret oldu bu Tristana. Kardeşim yaklaşan ölüyor Bilal, bu ne?
Vallahi tehlikelisin.
Gel gidelim Atakan'ı alalım. <clears throat> Bilal chat yapsana.
Ben Yumi.
<laughs> Ben yemin yazıyorum ya.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Pislik herif. Hakkı görüyor musun? E ve Q skill'i bitiyor, yenisi geliyor. Bitiyor, yenisi geliyor kardeşim.
Hileyi kapat hileyi.
<laughs> Hileyi kapatıyor yo oğlum, itemden dolayı öyle.
Bak onlara ne yazacağım şimdi Raşit abi. Sizi ısırırım.
<laughs> Ya ruh hastası ya. Ben burada base atıyorum Bilal. Birisi gelip dokunursa ölür.
Tamam.
Ben şöyle yapayım. Bir tane kalkan yay alayım Bilal. Hatta bir şey diyeceğim. Direkt kanoslamış alayım abi. Kalkan yayı bir sonrakinde alayım. Hiç ölmeyelim. Atla. Kim öldürecek ki?
Evet.
Kalkan yay kanoslamış koyunca bizi kim öldürebilir? Zıplaya zıplaya gezeriz adamların içinde.
Bence de kimse öldüremez.
Kuşları keseyim. Tamam mı? Bilal.
O ne yapıyorlar?
Kuşlar bırak yapsınlar istediklerini. Şuradan biz şey alalım abi.
Raşit abi penta.
Selamun aleyküm. Sen bir uzaklaş, pentamız çalınmasın diye seni uzağa atıyorum. Sen bir uzaklaş.
Vallahi penta.
5'te 5! Let's fucking go! İşte bu. Hakkı ben sana ne dedim? Penta atacağım dedim değil mi oğlum? Konuş lan şimdi Rengar'da.
Ya birader bu ne de böyle ya.
Ya.
<laughs> Bir de işin daha kötüsünü söyleyeyim mi Hakkı sana?
Öyle.
Bak çok daha kötüsünü söyleyeyim. Daha ejderi geldi. Şimdi biz hiç ölmeyeceğiz. <laughs>
<laughs>
Tek eksiğimiz defanstı. Onu da oyun veriyor. Allah razı olsun. Hiperkeri ya. Sezon 3'ten beri hiperkeri arkadaşlar Tristana. Şakaya alınacak bir şampiyon değil yani. Çok da severim kendisini.
Neymiş? Yok efendim Rengar'mış, Fizz'miş.
Ne yapıyorsun kanka? Atla atla. Atla kaçmayacağım lan, atla kaçmayacağım gel. Hadi hadi.
Buna kim ne yapsın abi? Bir penta daha mı?
Mide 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 mide.
Bu ne? Koş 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 koş, geliyorum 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 geliyorum.
Koş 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 koş.
Geliyorum geliyorum. Git git git. Double penta!
Bir penta daha.
Double penta! Ulan bu ne lan?
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha diyor.
Dön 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 bir tane daha.
<laughs> Dön dön bir tane daha diyor. Abi ben dönüyorum.
Bir penta daha.
Ben normal kill almam sadece penta. <laughs> Abi dünyanın en komik Tristana videosu bu, biliyor musunuz?
No.
Bu takım oynamıyor. Bilal'le iki kişi oynuyoruz. Şimdi Hakkı sana çok iğrenç bir şey daha göstereyim. Bak kalkan yayı aldım, geçmiş olsun. Bir de ne alıyorum biliyor musun? Bak. Sıkışırım diye sıvışma potu. <laughs>
Zaten az güçlüsün.
<laughs> Zaten az güçlü değil mi? Evet doğru.
Raşit abi takımda zaten bir tane AFK var. Ben de senin içindeyim.
<laughs> Değil mi?
Tek oynuyor yani.
Evet. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunu niye paylaştırmıyor oyun ya? Oğlum dakika 25'te full build olmak ne?
Bilmem.
25 dakikada 30 kill ne? Bak şimdi. Hakkı selamun aleyküm editini hatırlıyor musun?
Yoksa, yoksa.
Hatırlıyorum.
Bir tane daha yapıştır. Penta.
<laughs> Hatırlıyorum diyor. Aa beyefendi nereye kaçıyorsunuz?
Aynen Rengar keseceksin şu anda.
Ulan! Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Ay.
Çok iyisin.
Görüşürüz. Bende Mejai var.
Neden?
Görüşürüz.
<laughs> Sakın ölme. Neden öldüm biliyor musun? Hakkı'yı trolleyeceğim diye sıvışma potu aldığım için. Eğer ki kırmızı pot alsaydım ölmezdim. Bir de Ignite yemişim, iyileşemedim Bilal. Bilal kefaret mefaret altıma, ayağıma, ne bileyim yorgan, yastık, her şeyi bas. <laughs> Hakkı'yı ağlatalım bu videoda.
Tamam abi.
<laughs>
Üçüncü pentayı atamazsın sen bu arada.
Döşek, divan ne bulursan koy altıma.
Bir dakika Enes ne dedin sen? Üçüncü pentayı atamazsın mı dedin?
Yok atamaz.
Göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz.
Atamaz.
Atarsa
Ben atla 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 atla.
Ben daha büyük ben bir daha büyük konuşmam.
Bilal atla oğlum atla. Atla gidiyoruz kardeşim. Üçüncü pentayı atamazsın dediler. Gidelim red alalım gelelim. Bilal sola Baron alsak. Ama Baron alsak oyun bitebilir.
alırız.
Alırız zaten alırız. Canımız bile açılmaz da. Ne? Bir dakika burada biri var Bilal. Sen şaka yapıyorsun, oradan skill mi attın utanmadan? Bilal hızımız her şeyi bas oğlum. Nerede oğlum bu adam?
Basıyorum. Burada ward vardı. Pink ward.
Bilal bu çocuk nereye?
Aa git buldun.
Aha! Aha! Ne yapıyorsun orada kral?
Kaçabileceğini mi sandın he?
Adamlar bizi kesmek için plan yapıyorlar bu arada. Bilmiyorum farkında mısın?
Evet.
Bu arada Rengar defansif bir şey mi almış? Ha, gecenin kıyısı falan alıyor Rengar. Ben kuleleri açıyorum. Rahat oynayalım diye. Bu ne birader? Böyle kule açmam var ya, bu ne ya?
Abi. Kuleyi açmadın. Kuleyi indirdin yere.
Hakkı burada sen biliyorsun vereceğim müziği bak Hakkı. Sen de kardeşim.
Çaldı. Abi penteyi çaldı.
3'te 3 mü? Abi niye çalıyorsun ya?
Penteyi çaldı.
Bitirmiyorum oyunu. Bitirmiyorum. <laughs> Nidalee'yi kesebiliyorsan bitir. <laughs> Bitirmiyorum oyunu. <laughs> Bilal ward'un var mı şuraya? Ward'un var mı? Kanoslamışı dolduruyor. Bilal ultim yok ama flash'ım var. Girelim mi? Bir tane daha ward'un var mı?
Exhaust'um yok, bir tane yok vardı. Ward'um yok.
Şuraya bir ward var mı? Yaklaşanın kafasını atlayayım. Seke seke Kha'Zix gibi. Kha'Zix işine bak kardeşim. Anladın değil mi?
10 saniye şeye. Exhaust'uma.
Çaldı ya.
Ya.
Abi ama ya.
Lan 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 ya. Ulan ya gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Abi penta atmamız lazım bizim ya. Bir tane daha penta atmamız lazım ya.
Bir maçta 3 penta ha.
Bir maçta 3 penta, evet. Efsane olur bu arada.
Ama işte bizimkiler çalmasa.
Bir şey diyeceğim. Bizim diğer Tristana videosu ne olacak?
Katıl.
Ananı satayım. Abi o da çok iyi.
O da çok iyiydi ya.
Onun oradaki o klibi alalım.
O da çok iyiydi.
Bak ne yapalım biliyor musun? O klibi al koy Hakkı. Sonra bunu yani oranın sadece klibi olsun.
Ya.
Mantıklı, mantıklı. Arkadaşlar bir tane daha Tristana videomuz var. Onu katıla yükleyelim. Kısa çünkü 13 dakikalık bir video ama bir ejder fight'ı vardı. Siz de ondan mahrum bırakmamak için onu da short olarak atalım. Tamam, güzel oldu bu. Hasar tablosuna bakalım bir de. Şöyle bir bakalım. Hakkı bizim takımı topla, kim daha çok vurmuş? Ben mi bizim takım mı? 20k, 30k, 20 daha de 50k. <laughs> YouTube seviyorum sizleri. 250 bine çok az kaldı. Abonele, like'ları, hype'ları vesaireleri yapıştırın. Motivasyonum düşmeden elimden geldiğince hem her gün yayın açmaya çalışıyorum. Yayın açmadığım günlerde size video çıkartmaya çalışıyorum. Umarım <clears throat> 250 bine gideriz. Seviyorum sizleri. Yemek yiyen kardeşlerim. Afiyet olsun. Hoşça kalın.